Merhaba sevgili çocuklar. Ben Mati Logoresi İlköğretim Okulu sınıf öğretmeniniz Özcan Micalar. Bir matematik dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz toplama ve çıkarma problemleri. Sevgili çocuklar, bugün hep birlikte problemleri çözmeye çalışacağız. Toplama ve çıkarma işlemi problemlerini yapabilmek için toplama ve çıkarma işlemini çok iyi öğrenmeniz gerekir sevgili çocuklar. Toplama ve çıkarma işlemini bilmezsek problemleri yaparken çok zorlanırız. Problem çözerken okuduğumuzu anlamak, okuduğumuz bir problemin bize ne anlattığını ve bizden ne istediğini kavrayabilmek çok önemlidir sevgili çocuklar. Bunu geliştirmenin en önemli yolu nedir peki? Bunu geliştirmenin en önemli yolu bol bol kitap okumaktır sevgili çocuklar. Problem çözerken neye dikkat ederiz? Eğer bir problemde çoğalmadan, artmadan, eklemeden, biriktirmeden, toplamdan bahsediyorsa o zaman ben toplama işlemini yapıyorum demektir. Eğer bir problemde azalmadan, kalandan, eksilmeden, farktan bahsediyorsa o zaman ben çıkarma işlemini yapmış oluyorum demektir. Evet sevgili çocuklar, birinci problemimizle başlayalım. Ali'nin 13 bilyesi vardı. Babası da 6 tane bilye verdi. Evet sevgili çocuklar, burada Ali'nin babası 6 tane bilye verdiğinde Ali'nin bilye sayısı ne oldu sevgili çocuklar? Ali'nin bilye sayısı çoğaldı. Evet, çoğaldığına göre bu işlemi ne yapacağız sevgili çocuklar? Toplama işlemini yapacağız. 13 artı 6. Evet, söylediğim gibi daha önce sizlere bahsetmiştim. Toplama işlemi ileriye doğru saymaktır. O zaman ileriye doğru sayalım. 13 aklımızda, 6'ya doğru, 19'a doğru ileriye sayıyoruz. 6 sayıyoruz. 14, 15, 16, 17, 18 ve 19'da duruyoruz. Evet, Ali'nin toplam 19 bilyesi oldu.
Evet, devam ediyoruz ikinci problemimize. Terzi 6 metrelik kumaşa 5 metrelik kumaş ekledi. Kaç metre kumaşı oldu? Daha önce ne bahsetmiştim sizlere? Eklemek neydi sevgili çocuklar? Toplamak demekti. Evet, terzi 6 metrelik kumaşa 5 metrelik kumaş eklediğinde çocuklar ne oluyor? Uzama oluyor değil mi? Evet. O zaman toplama işlemini yapıyoruz. 6, 5 daha ileriye doğru sayarak 11 sayısını elde ediyoruz sevgili çocuklar. Yanıtımız ne olacak? Terzi 6 metrelik kumaşa 5 metrelik kumaş ekleyince 11 metre kumaşı oldu. Evet, problem 3. Bir bakalım üçüncü problemimiz neymiş? Minibüste 8 yolcu vardı çocuklar. 6 yolcu daha bindi. Minibüste kaç yolcu oldu? Burada da hemen bu işlemin toplama işlemi olduğunu fark ettiniz. 8 yolcu vardı. 6 yolcu daha gelince toplam 14 yolcu oluyor. 8 artı 6 14 eder. Otobüste 14 yolcu oldu. Evet, problem 4. Tabakta 13 kurabiye vardı. 8 tanesini yedim. Tabakta kaç kurabiye kaldı? Sevgili çocuklar, 13 kurabiyemiz vardı, yedik. Şimdi de yiyince ne oldu tabaktaki kurabiye sayısı, ne oldu sevgili çocuklar? Tabii ki eksildi. O zaman çıkarma işlemini yapıyoruz. Tabakta kaç kurabiye kaldığını bir bulalım. 13 eksi 8. Evet, 13'ten geriye doğru sayıyorsunuz sevgili çocuklar. Evet, bu ödevi çözeceğinize inanıyorum. 13 eksi 8, 5 eder. Yanıt ne olacak? Tabakta 5 kurabiye kaldı. Beşinci problemimize bir bakalım. Bahçede 11 öğrenci oyun oynuyordu. 6 öğrenci eve gitti. Bahçede kaç öğrenci kaldı? Kaldı dediğimizde hemen buradan çıkarma işlemini yapacağımız anlamını anlıyoruz.
Burada çıkarma işlemi yapacağız. Bahçede 11 öğrenci vardı biliyorsunuz. 6 öğrenci gidiyor. Burada ne oluyor sevgili çocuklar? Azalma oluyor. Çocuk sayısında azalma oldu. 11'den 6'yı eksilteceğiz. Ve bir bakalım bahçede kaç öğrenci kalıyor? Geriye doğru sayıyorsunuz. Söylemiştim, çıkarma işlemi geriye doğru saymaktır. 11 eksi 6 5 eder. Evet, yanıtımız ne olacak? Bahçede 5 öğrenci kaldı. Evet, problem 6. Aylin'in 12 cevizi vardı. Cevizlerden 4 tanesini yedi. Aylin'in kaç cevizi kaldı? Aylin cevizleri yiyince ceviz sayısı ne oldu sevgili çocuklar? Ceviz sayısı azaldı. Evet. O zaman ne yapıyoruz? Azalma neydi sevgili çocuklar? Azalma ben çıkarma işlemini yapacağım demektir sevgili çocuklar. Ve 12 cevizden 4 cevizi çıkaracağız. Ve geriye doğru sayıyoruz sevgili çocuklar. 12 aklımızda. Geriye doğru sayıyoruz. 11, 10, 9, 8. Evet sevgili çocuklar, 12 eksi 4, 8 eder. Ve yanıtımız ne olacak sevgili çocuklar? Aylin'in 8 cevizi kaldı. Ev ödeviniz var sevgili çocuklar. Ailenizin bir büyüğü tarafından verilecek toplama ve çıkarma işlemli ödevleri çözmeye çalışınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.